Kahve sağlığa çok faydalı. Ama bir şartla, ne zaman içtiğiniz önemli. 40 bin kişi 10 yıl boyunca takip edildi. Kahve alışkanlıklarınızı gözden geçirmenin zamanı gelmiş olabilir. Tulane Üniversitesi'nden bir ekip tarafından yapılan yeni bir araştırma, kahveyi sadece sabah içmenin kalp hastalığı ve genel ölüm riskini azaltabileceğini ortaya koydu. Araştırma, 40.725 yetişkinin kahve tüketim alışkanlıklarını inceledi. Bu grubun bir alt bölümü daha ayrıntılı bir diyet anketine katılan 1463 kişiden oluşuyordu. Ortalama 10 yıllık bir takip süresince sabah kahve içenlerin hiç kahve içmeyenlere kıyasla herhangi bir nedenden ölme olasılığı %16 daha düşük, kalp hastalığından ölme olasılığı ise %31 daha düşük olduğu görüldü. Ancak tüm gün boyunca kahve içenler için benzer bir risk azalması gözlemlenmedi. Zamanlama önemli olabilir. Çalışmayı yöneten epidemiyolog Lu Qi açıklamasında şöyle dedi. Bu, kahve içme zamanlarının sağlık sonuçları üzerindeki etkisini test eden ilk çalışma. Bulgularımız sadece kahve içip içmemenin veya ne kadar içtiğinizin değil, aynı zamanda kahveyi günün hangi saatinde içtiğinizin de önemli olduğunu gösteriyor. Qi, diyet önerilerinde zamanlamaya genelde yer verilmediğini ancak bunun gelecekte dikkate alınması gerektiğini vurguluyor. Araştırmanın gözlemsel bir çalışma olduğunu, dolayısıyla doğrudan bir sebep-sonuç ilişkisi kurmadığını belirtmekte de fayda var. Sabah kahve içmek neden daha iyi? Araştırma, sabah kahve içenlerin riski azalttığını doğrulasa da bunun neden olduğu konusunda net bir bilgi sunmuyor. Ancak uzmanlar kafeinin uyarıcı etkisinin öğleden sonra ve akşam saatlerinde vücudun doğal ritmini bozabileceği ihtimali üzerinde duruyor. Sabah kahve içenlerde hastalık ve ölüm riski daha düşük oluyor. Ki bu konuda kahveyi öğleden sonra veya akşam tüketmek sirkadiyen ritimleri ve melatonin gibi hormon seviyelerini etkileyebilir. Bu da inflamasyon ve kan basıncı gibi kardiyovasküler risk faktörlerini değiştirebilir diyor. Araştırmada günde 2-3 bardak kahve içenlerin ya da daha fazla tüketenlerin benzer oranda fayda gördüğü belirtiliyor. Ancak sabahları hafif kahve içenler 2 bardaktan az için risk azalması biraz daha düşük. Daha fazla araştırma gerekli.
Kahve tüketiminin sağlık üzerindeki olumlu etkileri daha önceki araştırmalarla da ilişkilendirilmişti. Yüksek tansiyona ve felce karşı koruma sağlaması, yaşam süresini uzatması veya bazı kanser türlerinin tekrar riskini azaltması gibi faydalar bu listede yer alıyor. Ancak kahvede yüzlerce farklı madde bulunduğu ve bunların vücut üzerindeki etkilerinin hala tam olarak çözülmediği belirtiliyor. Ki bu konuda şöyle diyor: Bulgularımızı diğer gruplarda doğrulamak için daha fazla araştırmaya ve insanların kahve içme zamanlarını değiştirmenin etkisini test eden klinik çalışmalara ihtiyacımız var. Şimdilik kahve keyfini sabahlarla sınırlamakta fayda var gibi görünüyor.